Merhaba sevgili sürücü adayları. Sevinç Sürücü Kursu ile ehliyet sınavına hazırlanmaya devam ediyoruz. Çözümlü karma testle karşınızdayız. Vakit kaybetmeden sınava başlayalım. Verilenlerden hangilerinin trafikte öfke duygusuna kapılan sürücülerde görülme olasılığı diğer sürücülere göre daha fazladır? Dikkatin dağılması, kural ihlallerinin artması, sabırsızlık ve tahammülsüzlüğün azalması. Artması olsaydı hepsi olacaktı. Ama dikkatin dağılması, kural ihlallerinin artması bir ve iki diyoruz. B şıkkı. Geçme yapan araca geçilmekte olan araç sürücüsünün yavaşlayıp kolaylık sağlaması durumu trafikte hangi temel değerle ifade edilir? Trafik adabında görmüştük bunu. Bencillik, inatlaşmak, diğergamlık, sorumsuzluk. Adı diğergamlıktı. Aşağıdakilerden hangisi aracın elektrik devrelerinde meydana gelebilecek kısa devre sonunda sistemi olası yangın tehlikesine karşı korumak için kullanılır? Flaşör, sigorta, far anahtarı, sinyal ampulü. Sigorta değil mi? Yani evlerimizde bulunan sigortalarda yine kısa devreden kurtarmak amaçlı kullanılıyor. Aşağıdakilerden hangisi motor yağının eksilmesine neden olur? Fren balatalarının aşınması, karter contasının yırtılması, hava filtresinin kirlenmesi, rot ayarının bozulması. Motor yağının eksilmesine neden olan karter contasının yırtılması olacak. Aracın gösterge panelinde şekilde görülen akü şarj ikaz ışığı yandığı halde araç sürülmeye devam edilirse aşağıdakilerden hangisinin olması beklenir? Yağın azalması, akünün boşalması, fren hidroliğinin bitmesi, marş motorunun arızalanması. Akü işareti, akünün boşalması diyoruz. Yağ çubuğunun görevi aşağıdakilerden hangisidir? Antifriz seviyesini göstermek, elektrolit seviyesini göstermek, motor yağı seviyesini göstermek, soğutma suyu seviyesini göstermek. Yağ çubuğunun görevi motor yağı seviyesini göstermek olacak. Marş yapıldığında marş motoru yavaş dönüyorsa sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Far kablo bağlantılarının oksitlenmesi, akü şarj durumunun yeterli olmaması, hava filtresinin kirlenmesi, bujilerin eskimesi. Akü şarj durumunun yeterli olmaması diyoruz.
Dört zamanlı benzinli motorlarda zamanların oluşum sırası aşağıdaki gibidir. Buna göre hangi zamanda emme subobu açılır ve silindirlere yakıt hava karışımı girer? Neydi bunların sıralaması? Emme zamanı, sıkıştırma, ateşleme ve egzozlu değil mi? Demek ki emme zamanı, sıkıştırma zamanı, ateşleme, egzoz, emme zamanı olacak. Doğru cevap. Ağır hasarlı veya ölümlü trafik kazalarına karışan sürücülerin aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? Kazaya karışan aracın yerini değiştirmesi, olayı en kısa zamanda yetkililere bildirmesi, trafik güvenliği için ışıklı e, yansıtıcı cihazlar koyması, istenildiği takdirde gerekli bilgi ve belgeleri karşı tarafa vermesi. Bunların hepsi olur ancak kazaya karışan aracın yerini değiştirmememiz gerekir. Şekildeki araç sürücüsü, kamu hizmeti yapan yolcu taşıtı durağının en az kaç metre mesafe dışına aracını park edebilir? beş, on, on beş, yirmi. Evet, burada on beş olacak doğru cevap. Geceleyin görüşün yeterli olmadığı kavşağa yaklaşan sürücü gelişini nasıl haber vermelidir? Dönüş ışıklarını yakarak, birkaç defa korna çalarak, acil uyarı ışıklarını yakarak, birkaç defa selektör yaparak. Görüşün yeterli olmadığı kavşaklara yaklaştığımızda diğer sürücüleri uyarmak için ne yapmamız gerekiyor? Birkaç defa selektör yapmamız gerekiyor. Şekildeki gibi park etmiş aracın hangi tarafında duraklama yapılamaz? Önünde, arkasında, yol tarafındaki yanında, ön ve arkasına elli metre mesafede. Her tarafına park edilebilir ancak yol tarafındaki yanına park edilemez. Duraklama yapılamaz. Aşağıdaki taşıtların hangisinde yangın söndürme cihazının bulundurulması zorunludur? Traktörde bulundurulması zorunlu değil. Motosiklette bulundurması zorunlu değil. Bisiklette bulundurması zorunlu değil. Demek ki otobüste bulundurması zorunlu.
Trafikte güvenli seyahat etmek yüksek seviyede konsantrasyon gerektirir. Buna göre direksiyon başındayken seyir emniyetinin tehlikeye düşmemesi için aşağıdakilerden hangisinin yapılması doğru bir uygulama değildir? Bakın soruları okurken hangisidir ya da hangisi değildir'e çok dikkat etmeniz gerekiyor. Elde cep telefonu ile konuş-, konuşulması, temiz hava için araç camlarının kısa süreliğine açılması, yol şartlarına göre kontrol edilebilecek hızda araç kullanılması, trafik yoğunluğu düşük olan alternatif güzergahların seçilmesi. Demek ki doğru cevap A. Elde cep telefonu ile konuşulması. Doğru uygulama değil. Araçlarda emniyet kemeri kullanımının zorunlu olması ile aşağıdakilerden hangisi hedeflenmektedir? Denetimlerde herhangi bir sorun yaşanmaması, kaza anında ölüm ve yaralanmaların en aza indirilmesi, sürücülerin dikkatinin arttırılması, kazaların önlenmesi. Emniyet kemerimizi ne için takarız? Kaza anında ölüm ve yaralanmaların, e, olmaması için takarız. Doğru cevap B diyoruz. Geceleri araçların karşılaşmaları esnasında hangi ışıkların yakılması zorunludur? Dönüş ışıklarının, sis veya park ışıklarının, uzağa gösteren ışıkların, yakını gösteren ışıkların. Yakını gösteren ışıkları yakmamız gerekiyor. Diğerleri değil. Geçiş yolları üzerinde park etmek yasaktır. Duraklamanın yasak olduğu yerlerde park etmek yasaktır. Bu bilgiler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Bir doğru, iki yanlış. Her ikisi de yanlış. Bir yanlış, iki doğrudur. Her ikisi de doğrudur. Bunların her ikisi de yapılması yasaktır, değil mi? Geçiş yolları üzerinde park etmek yasaktır. Doğru. Duraklamanın yasak olduğu yerlerde park etmek yasaktır. Doğru. Demek ki her ikisi de doğru. Yerleşim yeri içinde kavşaklara ve bağlantı yollarına kaç metre mesafe, mesafede duraklamak yasaktır? beş, yirmi, otuz, elli. beş metre. Yerleşim yeri içinde kavşaklara ve bağlantı yollarına beş metre mesafede duraklamak yasaktır arkadaşlar.
Aksine bir durum yoksa şekildeki motosiklet sürücüsü altmış kilometre saat hızla seyrederken önündeki araca en fazla kaç metre yaklaşabilir? Ne demiştik? Takip mesafesinden bahsediyor. Takip mesafesi de hızımızın yarısı kadar. E, burada altmış kilometre vermişse yarısı otuz eder. kırk, otuz, yirmi, on. Doğru cevap otuz olacak. Şekildeki araç sürücüsü kavşaktan sağa dönerek seyrini sürdürmek istiyor. Bu sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? Sağ sinyal vermesi, yayaların geçişini beklemesi, kavşağa yaklaşırken hızını düşürmesi, yayaları ikaz ederek durdurup seyrini sürdürmesi. Sağ sinyal vermesi doğru, yayaların geçişini beklemesi de doğru, kavşağa yaklaşırken hızını düşürmesi de doğru. Yanlış olan şık, yayaları ikaz ederek durdurup seyrini sürdürmek olacak doğru cevap. Şekildeki gibi dönel kavşağa gelen bir numaralı aracın sürücüsü ne yapmalıdır? Bir numaralı araca bakıyoruz. Ne yapmalıdır? Burada kavşağa giren bir araç var. Bu da düz gidecek. Korna çalıp iki numaralı aracı durdurmalı. iki numaralı aracın geçmesini beklemeli. Hızlanarak yoluna devam etmeli. Geçiş hakkını kendi kullanmalı. Kavşağa giren bir sürücü tamamlaması gerekiyor. İlk geçiş hakkı kavşağın içindekinin olacak. Demek ki bir numaralı araç iki numaralı araca yol vermek zorunda. Evet, iki numaralı aracın geçmesini bekleyecek. Kırmızı ışıklı trafik işaretinde veya yetkili memurun dur işaretinde geçme, trafik kazalarında nokta nokta sayılan hallerdendir. Verilen ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Asli kusur, tali kusur, yol kusuru, kusuru paylaştırma. Bakın cevap ben buradayım diyor. Asli kusur olacak doğru cevap. Yine bu tarz sorularda önce soruyu okuyup bunlara bakmamız gerekiyor. Yukarıdakilerin hangilerinde dönüş ışıklarının kullanılması zorunludur? Şerit değiştirmelerde, sağa ve sola dönüşlerde, bir aracın geçilmesi esnasında. Hepsinde de yine dönüş ışığı kullanmamız gerekiyor. Demek ki bir, iki ve üç hepsi diyeceğiz.
Aksine bir işaret yoksa otomobillerin yerleşim yeri dışındaki şehirler arası çift yönlü karayollarında azami hızı saatte kaç kilometredir? yüz yirmi, yüz on, doksan, seksen. Bunların yerleşim yeri içi, yerleşim yeri dışı, şehir içi. Bunlara çok e, dikkat edin. Burada e, aksine bir işaret yok. Yerleşim yeri dışındaki şehirler arasında diyor. doksan olacak cevap. Şekle göre araç sürücüsü hangi şeritleri kullanabilir? bir ve iki. Önce bakıyoruz. Araç sürücüsü neyi kullanabilir? üçü kullanır zaten. ikiyi kullanabilir mi? ikiyi de kullanır çünkü yanında kesik kesik çizgiler var. biri kullanabilir mi? Hayır. Burada devamlı çizgi var. Buradan o tarafa geçemeyeceğine göre demek ki üç ve ikiyi kullanabilir. iki ve üç diyoruz. Doğru cevap. Taşıt yolu üzerine çizilen aşağıdaki yatay işaretlemelerden hangisi şeridin sadece sağa dönüş için olduğunu bildirir? Bakalım. Bu devamlı, bu sağa, bu sola, bu hem sağa hem ileri. Demek ki neyi soruyor bize? Sağa dönüşünü soruyor. B olacak. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yatay işaretleme sürücülere aşağıdakilerden hangisini bildirir? Şeridin sağdan daralacağını, kontrolsüz kavşağa yaklaşıldığını, sağ tarafta bisiklet yolu bulunduğunu, şeridin sadece ileri seyir veya sağa dönüş için olduğunu. Evet, ileri seyir ve sağa dönüş. D diyoruz. Aşağıdakilerden hangisi yandan rüzgar işaretidir? Evet, bu e, A'ya bakıyoruz. Havaalanına yaklaşıldığını gösteriyor. Sağdan rüzgar işareti, sağdan daralan kaplama, yine gevşek zemin diyor ve B diyoruz. Şekildeki trafik işaretini gören sürücü aşağıdakilerden hangilerini yapmalıdır? Hızını arttırmalı, hızını azaltmalı, öndeki araçları geçmekten kaçınmalı. Yine rüzgar var. Ne yapmalı, ne yapması gerekiyor? Hızını arttırabilir mi? Hayır. Hızını azaltmalı. Yine öndeki araçları geçmekten kaçınmalı. Demek ki iki ile üç diyoruz. iki ile üç burada.
Aşağıdaki trafik işaretlerinden hangisi öndeki taşıtı geçme yasağının sona erdiğini bildirir? Bakıyoruz. Zaten e, kırmızıyla çevrili yasak anlamında. Şöyle diyelim. Bu motosiklet hariç diğer e, araçların giremeyeceği anlamında. Yine sollama yapılamayacağı anlamında. Yine elli kilometre hızla gitmenin sonu anlamında. Bu da yine geçme yasağının sona erdiğini bildiriyor. B diyoruz. Yayaların ve araç kullananların diğer yaya ve araç kullananlara göre yolu kullanma sırasındaki öncelik hakkına ne denir? Bir öncelik hakkı vardı, bir de e, üstünlüğü vardı. Geçiş yolu, geçiş hakkı, geçiş kolaylığı, geçiş üstünlüğü. Hakkı olacak. Eşitse araçlar ya da sürücüler hakkı oluyor. Aksi takdirde üstünlüğü oluyor. Geçiş üstünlüğü olan araçlarda yine vardı arkadaşlar. Devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi ruhsal yapısı bozuk sürücü davranışlarındandır? Kullandıkları her araçta geçiş üstünlüğünü kendilerine ait sanmak, başkalarının haklarına saygı göstermek, kurallara uymaya özen göstermek, hırslı ve kızgın olmamak. Demek ki kullandıkları her araçta geçiş üstünlüğünü kendine ait sanmak, e, ruhsal yapısı bozuk bir sürücüye ait bir davranıştır. İnsan faktörünün kazalarda oynadığı rolü belirlemek ve araştırma bulgularından yola çıkarak kazaları engelleyebilecek önlemler üretmek aşağıdakilerden hangisinin alanına girer? Adli tıp, kazazede, ilk yardımcı, trafik psikolojisi. Tabii ki trafik psikolojisine girer. Doğru cevap. Şehir merkezinde araç kullanan bir sürücü aşağıdaki tespitleri yapıyor. Araba kullanıyoruz yolda, şunları gördük. Kavşaklarda ışıklı veya sesli işaret cihazları yok. Bunu gördüm. Taşıt yolu üzerinde yapılan çalışmalarda tedbir alınmıyor. Evet, bunu da gördüm. Yolun yapısı trafik düzeni ve güvenliğini sağlayacak durumda değil. Bu durumda aşağıdakilerden hangisinin görevini yerine getirmediği kesinlikle söylenir. E bu durumdan kimi sorumlu tutarız? Belediyeler, mahalle muhtarları, Tarım İl Müdürlüğü, Milli Eğitim Müdürlüğü. Bunların hiçbirinin alakası yok. Belediyeler diyoruz. Çünkü onlarla ilgilenen belediyeler.
Yine <clears throat> yukarıdakilerden hangileri Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sorumlulukları arasında yer alır? Araçların tescil edilmesi, sürücü belgelerinin verilmesi, trafik suçlarında tutanak düzenlenmesi. Burada e, şu anda Emniyet Genel Müdürlüğü, evet sürücü belgesinin verilmesi nüfuslara geçti biliyorsunuz. Yani sürücü belgesinin nüfus müdürlükleri, araç tescil belgesini de noterler vermekte ama yine noterler e, sisteminden, yani e, Emniyet Genel Müdürlüğü'nün sisteminden bilgi alarak bunu yapıyor. Doğru cevap D olacak. Aşağıdakilerden hangisi sürücülerden beklenen olumlu davranış özelliklerindendir? Başkalarının hakkını istismar etmemek, dar yoldan gelen araçlarla inatlaşmak, kızgın biçimde kornaya basmak, kendi kendine kurallar koymak. Bunların hiçbirini yapamayız. Başkalarının hakkını istismar etmemek olacak doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi yaralı taşımalarında uyulması gereken kurallardandır? Kazazedenin mümkün olduğunca çok hareket ettirilmesi, ettirmememiz gerekir. Kazazedenin baş boyun gövde ekseni esas alınarak en az altı destek noktasından kavranması, ilk yardımcının kalkarken ağırlığı sırt kaslarına vermesi, ilk yardımcının kendi sağlığını riske atması. Evet, mümkün mertebe yine hasta yaralı taşınırken altı destek noktasından üç kişiyle taşınabilmesi önem arz etmekte. Aşağıdakilerden hangisi kandaki oksijen oranının düşmesine bağlı olarak meydana gelmez? Kansızlık, bilinç kaybı, baş dönmesi, düzensiz nabız atışı. Hepsi <clears throat> kandaki oksijen oranı düştüğü zaman bilinç kaybı olur, baş dönmesi olur, düzensiz nabız artışı olur, kansızlık olmaz. Aşağıdakilerden hangisi bilinç kaybının en ileri durumudur? Bilinç kaybının en ileri durumu neydi? Koma, üşüme, bayılma, terleme. En ilerisi komaydı. Devam ediyoruz. Delici karın yaralanması olan bir kazazedeye ilk yardım olarak aşağıdakilerden hangisinin yapılması yanlıştır? Şoka karşı önlem alınması, yaşam bulgularının kontrol edilmesi, dışarı çıkan organlarının içeri sokulmaya çalışılması, bilinci yerinde ise bacakları bükülmüş olarak sırt üstü yatırılması. Dışarı çıkan organları içeri sokmuyorduk. Bulunduğu yerdeyken üzerini örtüp o şekilde taşıyorduk.
Yine burun kanaması olan bir kazazedeye yukarıdaki uygulamalardan hangilerinin yapılması doğrudur diyor. Hatırlayalım, oturuş pozisyonu verilmesi, burun kanatlarının beş dakika süreyle sıkılması, çeneyi göğüsten uzaklaştırarak başın geriye çekilmesi. Hiçbir şekilde başı geriye çekmiyorduk, oturuş pozisyonu yapıyorduk. Burun kanatlarına beş dakika süreyle sıkıyorduk. Demek ki bir ile iki olacak doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi yaralanmalarda uygulanan genel ilk yardım kurallarından biri değildir? Kanamanın durdurulması, yara yerinin değerlendirilmesi, yara üzerinin pamukla kapatılması, yaşam bulgularının kontrol edilmesi. Evet, aslında basit görünüyor ama yanıltıcı bir soru. Evet, yara üzerini kapatıyorduk ama pamuk kullanmıyorduk değil mi arkadaşlar? Yara üzerinin pamukla kapatılması olacak doğru cevap. Kalp damar sisteminin yaşamsal organlara uygun oranda kanlanma yapamaması nedeniyle ortaya çıkan tansiyon düşüklüğü ile seyreden ve ani gelişen dolaşım yetmezliğine nokta nokta denir. Bu ifadede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi yazılmalıdır? Soruyu iyice anlamak gerekiyor. Yine e, uygun oranda kanlama yapamaması. Şok, havale, epilepsi ve bayılma. Bunun cevabı şok olacak. Atar damar kanamalarında kısa zamanda çok kan kaybetmemek için kanayan yer üzerine veya kanayan yere yakın bir üst atardamar bölgesine basınç uygulanır. Buna göre boyun, koltuk altı, köprücük kemiği üzeri. Verilenlerden hangileri vücutta bu amaç için belirlenmiş, belirlenmiş basınç uygulama noktalarındandır? Evet, bunların hepsi doğru. bir, iki ve üç diyoruz. Bebeklerde uygulanan dış kalp masajında göğüs kemiğine dakikada kaç kez bası yapılmalıdır? yüz bası olacak şekilde. Yetişkinlerde de, çocuklarda da, bebeklerde de hepsinde yüz bası olacak tarzda. Kalp atımları alınamayan yetişkin bir insana şekildeki gibi pozisyon verilerek yapılan dış kalp masajında göğüs kemiğine uygulanan baskı ne kadar çökme sağlanmalıdır? Yetişkinlerde ve çocuklarda beş santim diyorduk, bebeklerde dört diyorduk. Bu da yine yetişkin biri olduğuna göre beş diyoruz.
Kazazedenin durumu değerlendirilirken yaşam bulgularının var veya yok olması yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna göre kazazedenin hangi durumu yaşam bulguları içinde yer almaz? Bilinci, dolaşımı, solunumu, diş eti kanaması. Bakın cevap gerçekten ben buradayım diyor. Bunların hepsi önem arz etmekte. Diş eti kanaması alakasız diyoruz. Aşağıdaki organlardan hangisi karın bölgesinde bulunur? Kalp, yutak, mide, akciğer. Hangisiydi? Karın bölgesinde mideydi, değil mi? Aşağıdakilerden hangisi ilk yardımın öncelikli amaçlarındandır? Trafik kazalarının önlenmesi, mesleki başarının arttırılması, hayati tehlikenin ortadan kaldırılması, ülkedeki sağlık sisteminin iyileştirilmesi. Evet, hayati tehlikenin ortadan kaldırılması, iyileşmenin kolaylaştırılması falan vardı değil mi? Doğru cevap hayati tehlikenin ortadan kaldırılması olacak. Yine verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Verilenlere bakalım. Trafik kazası geçiren kişiler. bir. Canlarına bir zarar gelmese bile psikolojik olarak zarar görürler. Doğru mu? Evet. Kişilerin bu bozuk psikolojileri ailelerine ve topluma olumlu yansır. Olumlu yansır. Bakın soruya yani dikkat edin. Olumsuz olsaydı evet bir şeyi seçecektik. Ama olumlu yansır mı? Hayır. Ne diyor o zaman? Canlarına bir zarar gelmese bile psikolojik olarak zarar görür. Demek ki bir doğru, iki yanlış olacak. Bir doğru, iki yanlış nerede var? A şıkkı. Videolarımızın devamı gelecek arkadaşlar. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sosyal medyadan da en çok sorulan soruları paylaşıyoruz. Bizi takip edip sormak istediğiniz soruları da yorum kısmına yazmayı unutmayın. Sınavda hepinize başarılar dilerim.